Markası, Türkiye'nin ISO kalite ödülü sahibi, en profesyonel markası Perdore Perde'nin katkılarıyla devam ediyoruz. Doğa Gold Kuyumculuk'tan sevgili Hasan Güzel dostumuz mesaj göndermiş. Ne demiş abicim? Hep mesaj, her gün mesaj gönderiyor ya arkadaşlar. Benim saatte saat 17'de Doğa Gold'dan altın kurlarını, çeyrek altın, onları anlatıyoruz ya işte. Ben gene öyle bir şey sandım. Lan dedim ki Hasan Güzel geç kaldı demiş. Gerçi göndermişti 17'de de. Halbuki istek mesajıymış bu. Demiş ki abicim kolay gelsin, iyi yayınlar. Tüm Radyo Özgür ailesi ve dinleyicilerine selamlar, saygılar. Özcan Türe'den bize ve tüm dinleyenlere bir parça hediye eder misin?
Atakan.
Sana zahmet, iyi akşamlar demiş.